Gündem üzerine devam ediyoruz. Dış politika analisti Aydın Sezer konuğumuz. Aydın Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Ankara'ya. Sağ olun. Çok teşekkürler. Aydın Bey şimdi e, Rusya konuşacağız sizinle. E, Rusya deyince akla ilk gelen isimlerden birisiniz. Gazetecilerin ve bu konuları takip eden e, izleyicilerimizin, okuyucularımızın. Değil. Şimdi seçimden sonra Erdoğan, Ukrayna NATO üyeliğini hak etmiştir dedi. İsveç'e uyguladığı NATO üyeliği için uyguladığı veto'yu kaldırdı. Bu şöyle yorumlandı: işte Ankara-Moskova hattında yeni bir şey gerginlik. Erdoğan Putin'i sattı. Avrupa Birliği'ne döndü. İşte çünkü ekonomide kriz var. Ee, Putin'le dostum Putin bir yere kadar bu onu kurtarmayacak vesaire vesaire. Ee, ama siz bunu böyle yorumlamıyorsunuz. Size göre böyle değil. E, ee, Zelenski ziyaretiyle ilgili belli bir haklılık payı var. Ama... Var. Evet. evet. O Azov vesaire. Evet, ha, evet, onu evet. konuşalım. Ama siz şöyle demişsiniz. Enerji gündüğüne verdiğiniz röportajda Rusya için değerli olan Türkiye NATO üyesi bir Türkiye'dir demişsiniz. Ne demek bu? Bu e, yani özür dilerim e, Ukrayna'ya niye savaş açtı Putin? Ukrayna NATO'ya üye olacağı için, üye olmak istediği için açtı. O zaman nasıl oluyor? Şimdi e, Rusya'nın dış politika konsepti ki bu 2000 yılında en son revize edildiğinde daha sonra da revize edildi ama 2000 versiyonundan bahsediyorum. Bu konsepti Putin masasında buldu. Putin'in hazırladığı bir konsept değildi bu. Putin'i iş başına getiren güvenlik bürokrasi dediğimiz Slovikilerin, bunun içinde Savunma Bakanlığı, eski KGB, şu andaki FSB ve SVR, Dışişleri… Rusya derin e, devleti gibi bir şey. Tamamen <laughs> aynen öyle söyleyebiliriz. Şimdi orada Rusya'nın savunma konseptinde şuna yer veriliyor. Rusya Federasyonu kurulduğu günden beri yani Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra NATO'nun doğuya doğru genişlemesi durumunda bunu hiç istemiyoruz ya bir defa onun altını çizelim diyor ki benim sınırlarım Sovyetler Birliği sınırlarıdır diyor. Hmm. NATO'nun doğuya doğru genişlemesiyle ilgili e, koyduğu perspektif bu. Bu eleştirilebilir, saçma bulunabilir. E, hukuki olmadığı söylenebilir. Bu Nere nereye ülke... kadar geliyor sınır? Sovyetler Birliği sınırı. So Ukrayna içeride, Gürcistan içeride, e, Baltık Cumhuriyetleri de içerideydi ama e, NATO üyesi oldular. Baltık hariç, Beyaz Rusya ve Ukrayna dahil, e, Gürcistan dahil, e, Azerbaycan, Orta Asya Türk Cumhuriyetleri dahil. Yani Sovyetler Birliği'nin Baltık hariç Sovyetler Birliği sınırlarından NATO görmek istemiyorum diyor. Ve bunun gerekçesini de çok net olarak şöyle söylüyor. Ben çok etnik yapılı, çok dinli, çok büyük bir ülkeyim. 17 milyon kilometre karelik bir ülke. 8-9 saatlik saat dilimi farkı var. Böyle bir yerde NATO'nun Rusya'yı parçalaması, Rusya'yı bölmesi egemenliğine ya da bağımsızlığına tehdit oluşturmasını ben istemiyorum diyor. Bunu 2007 yılına kadar Rusya sadece kağıt üzerinde kaldı ama 2007'de Putin'le birlikte Rusya biraz daha güçlenince e, gerek yapılan devletleştirmeler gerek petrol ve doğalgaz gelin atmasıyla birlikte Rusya bunu açıkça Münih Konferansı'nda Putin'in ağzından bu şekilde deklar etti ve benim arka bahçemde oynamayın dedi. Çok net bir şekilde. E, o dönem biz yeni bir soğuk savaşın başlangıcı olarak e, bunu e, belirten analistler vardı. Ben de öyle değerlendiriyordum. Nitekim 2008-2009 Gürcistan Savaşı ile birlikte Rusya'nın tepkisi çok sert oldu. Gürcistan'dan Abhazya ve Güney Ossetya resmen kopartılarak ve bu ülkeleri de bağımsızlığını ilan etti tanıyarak Kosova örneğinden hareket ederek bu ülkeleri kimse tanımıyor 3-5 ülke tanıyor Suriye filan Latin Amerika'da birkaç ülke Ukrayna Gürcistan'dan Güney Ossetya ve Apazya'yı koparttı daha sonra Ukrayna'daki gelişmelere endekslenerek Ukrayna'da Avrupa Birliği süreci Amerika ile flört NATO ile flört gibi bir takım konular başladığında e, dikkatler tabi Ukrayna'ya çevrildi ve 2014 yılında Ukrayna'da e, Rusya'nın ifadesiyle meydan darbesiyle Ukrayna'nın tarafsızlık statüsü bozuldu. Çünkü 1993 yılında Rusya'nın ABD ve İngiltere ile daha sonra agit çerçevesinde imzalanan anlaşmayla e, nükleer silahlardan arındırılması söz konusu oldu. Nükleer silah sahibi bir ülkeydi ve dolayısıyla... E, bir anlamda adı tam olarak konulmamış da olsa bir tarafsızlık statüsü vardı. 2014 darbesiyle Rusya bunun ortadan kaldırıldığını iddia ederek gitti Kırım'ı ilhak etti. Çok sert tepki gösterdi. Anında e, işgal etti, referandum yapıldı ve ilhak etti. Hepsi 20 günde filan. Daha sonra da e, Donbas'ı almak üzereydi. Donetsk ve Lugansk Cumhuriyetlerini de. Merkel araya girdi. Orada bir barış anlaşması imzalandı. Misk anlaşmaları dediğimiz. O Birleşmiş Milletler tarafından, Güvenlik Konseyi tarafından da bir anlamda onaylandı gibi. E, 2014'ten e, 2022 Şubat'a kadar işte bildiğimiz o Donbas sorunu dediğimiz sorun vardı. NATO'nun e, orada hareketi söz konusuydu. Resmi olarak değil ama hem Gürcistan'ın hem Ukrayna'nın NATO'ya katılımı var. Türkiye de onu destekliyordu. En sonunda da tabii bu Azov e, militanlar terör örgütü olarak niteleniyor bu Rusya'da. İstesek de istemesek de. E, oradaki etnik yapıya yönelik Ukrayna'nın çıkardığı bazı e, düzenlemeler, hukuki metinler üzerinden e, Merkel de görevden gittikten sonra Putin'i dizginleyecek kimse kalmadı ve bildiğimiz Ukrayna Savaşı oldu. Şimdi e, savaştan sonra mesela Rusya'nın sınır komşusu Finlandiya'da NATO üyesi oldu. Hı hı. İsveç'te olmak üzere Finlandiya direkt sınır komşusu. Yani burada hep şöyle bir e, anlaşılma yanlış demeyelim de şöyle farklı bir yorum var. Rusya eski Sovyet sınırları içerisinde Baltık Cumhuriyetlerinden sonra NATO'yu görmek istemiyor. Yani hı. Dolayısıyla Ukrayna'nın konumu farklı. Türkiye'nin konumu farklı artı Türkiye NATO üyesi olduktan sonra da 1957'de özellikle Menderes'in son döneminde de Türkiye Sovyetler Birliği ilişkilerinde muazzam bir gelişme başladı. Ar sanayi yatırımları bağlamında bu sonra Demirel'le devam etti sonra Özal'la devam etti sonra Mavi Akım'da Mesut Yılmaz'la devam etti. AKP'nin ilk yıllarında Erdoğan'la da devam etti 2010'a kadar. 2010'dan itibaren de Erdoğan Putin dostluğu da başladı. Yani devletler arası ilişkinin üstüne bir de liderler arası kişisel yakınlık ve kişisel anlayış birliği de eklendi buna. Çünkü her iki lider de son derece pragmatik. Avrupa ve Batı medeniyetine yönelik perspektifleri çok benzeşiyor. LGBT yönelik yaklaşımları aynı insan hakları ve demokrasi konusundaki perspektifleri aynı. İçerideki muhalefetle ilgili, Rusya'da gerçi hiç muhalefet yok. Türkiye'de de var mı yok mu o da ayrı bir konu. Ee, Rusya hapse atıyor, <laughs> oralarda değiliz Allah. Yani orada birebir Osman Kavala ile Naval'in hiçbir şekilde kıyaslandırılamaz. Yani en ufak bir ilgisi yok. Aradaki tek fark, birisi 30 yıldır demokrasi yolunda giden bir ülke Rusya. Ve tarihinin en demokratik dönemini yaşıyor bu arada. Bu dönemde. Bunu da dipnot olarak söyleyelim. Diğer tarafta da yüzyıllık demokrasi mücadelesi veren bir Türkiye var. O da son 20 yıldan beri tarihinin en ileri demokrasi dönemini yaşıyor. <laughs> Böyle benzerlikler var. Ama NATO üyesiyken Türkiye özellikle Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği ile siyaseten hiç karşı karşıya gelmedi. Gelmedi hiç gelmedi. Hatta e, Arap-İsrail savaşlarında bir NATO üyesi ülke olarak e, Sovyet uçaklarına, gemilerin geçişine, her şeyde e, zimni olarak e, izin de verdi. Montre Rusya'da taraf, Sovyetler de taraftı. Dolayısıyla Montrö'nün içerisinde Türkiye'nin inisiyatifinde olan Konuların dışında genel olarak Rusya zaten uyuyor, biliyor ee, hangi maddenin nerede geçerli olduğunu. Hiçbir sorun olmadı. 90'larda Mavi Akım'la ilk doğalgaz anlaşması doğrudan e, Türkiye'ye ulaştı. Şimdi Erdoğan ve AKP döneminde de Türk Akım, Akkuyu gibi olay renklenerek geldi. Dolayısıyla Türkiye Rusya açısından Batı da her zaman NATO'yu ve Batı'yı potansiyel olarak karıştırma, etkileme potansiyeline sahip bir ülke. S400 alıyor. İsviç'in ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine karşı çıkıyor. Gerektiğinde NATO'nun ikinci büyük ülkesi. Ama bu tarihsel olarak mı böyle? Erdoğan döneminin mi böyle? Bu tarihsel olarak. Tarihsel, böyle. Olarak, tarihsel, tarihsel da böyle olarak, olarak da böyle olarak mi? Kesinlikle böyle. Özal döneminde de böyle. Doğalgaz alımına Özal'ın ilk yıllarında başladık. E, ağır sanayi yatırımları Menderes'le başladı ama asıl Demirel döneminde daha geniş bir perspektifte eğildi. Yani Türkiye'de 57'den itibaren merkez sağın AKP açısından söylemiyorum. AKP merkez sağ mıdır değil midir tartışmasına girmeksizin merkez sağ Sovyetlerle ve Rusya'yla inanılmaz bir flörtü var. Hem Batı ittifakında yer alıyoruz hem de hemen her şeyi bir anlamda teknoloji ve mali desteği Sovyetlerden ya da Rusya'dan alabiliyoruz. Dolayısıyla Putin, Erdoğan'ın İsveç'e uyguladığı ya da Finlandiya'ya zaten çok diretmemişti de İsveç'e uyguladığı NATO vetosunu kaldırmasına. Putin'in bir itirazı olmaz. Hiçbir şekilde. Olmaz. Bu beklenen bir şeydi. bir de şu hala şu var. Türkiye net olarak da kaldırmadı bunu sarı çıkarttı. Kaldırmadı tabii. De. Ama Erdoğan meclis halledeceğiz dedi bu arada. Dedi. dedi. E, ama 3 ay sonra Batı'dan gerekli yardım, maddi şey gelmezse durum değişebilir. Durum, durum değişebilir. değişebilir. Sorunlar başka. Yani NATO NATO konusu değil ama NATO zirvesi vesilesiyle eee Vilnius'tayken Erdoğan Dağlık Karabağ ilişkin çok Sert ve Rusya'nın hoşuna gitmeyen bir açıklama yaptı. Evet. Ondan önce de bir hafta önce de Zelenski ziyaretiyle e, hem geniş kapsamlı bir askeri işbirliği anlaşması ve silah sevkiyatının devamı hem de Azov militanlarının gönderilmesi vardı. Her iki konuda da Rusya sert tepki verdi. Yani Lavrov da e, Rusya dışişleri sözcüsü de Ukrayna'ya silah sevk etmenin sonucunun ne olacağı bilinmez gibisinden yarı tehdit bir ifade de kullan. Tamam. Mesele bu yani o zaman. Evet, NATO evet. falan filan değil. Kesinlikle değil. değil. Mesele bu. Ee, siz şimdi Erdoğan'la Putin telefonda konuştular. Erdoğan Putin'in Türkiye'ye gelmesini dört gözle bekliyor. Ee, en son yine söyledi. yani Zelenski gittikten sonra söyledi. Putin gelecek falan filan dedi. Ee, fakat siz diyorsunuz ki telefon görüşmesi yapıldı. Sonrasında işte bizim iletişim başkanlığı Putin gelecek, tarihi belirlenecek falan filan diye bir açıklama yaptı ama Kremlin'in açıklaması bunu doğrulamıyor. Hala daha peşrev sürüyor. Gelecek mi gelmeyecek mi belli değil anlamında bir açıklama yaptı Kremlin. Ee, siz diyorsunuz ki Erdoğan ve Putin arasında bir kırgınlık var Evet. ve bu kırgınlık hala giderilmedi. Evet. Kırgınlığın sebepleri de Ukrayna ile yapılan e, güçlü silah anlaşması. Ve Azov militanlarının, komutanlarının ya da e, Zelenski ile birlikte gitmesine izin verilmesi. Ve Dağlık Karabağ'dan ve Dağlık Rusya Karabağ. çekilecek gibi çok net bir ifade kullandı. Peki, anlaşmada böyle bir husus yok yalnız onu ifade edeyim. Anlaşmada 2025'e kadar Rusya Dağlık Karabağ'da barış gücü bulunduruyor. Eğer 6 ay öncesinden taraflardan birisi anlaşmanın sürdürülmesini istemiyorsa anlaşma sona erecek. Bu da şu demek, Rusya bölgeden çekildi, bu Rusya'nın bölgeden çekilmesi, Dağlık Karabağ sorununun çözümüne eşdeğer bir konu. Hmm. Eğer bu, sor, bu sorun 30 yıllık bir sorun malum, eğer bu sorun çözülemezse orada ya yeni bir savaş çıkacak, ya da Aliyev bir şekilde Rus askerinin orada kalmasına olanak verecek. Rusya bu konuda da şöyle sert bir açıklama yaptı İnan Bey hem 13 Temmuz'da hem 15 Temmuz'da, 15 Temmuz'da yazılı olarak daha sert bir açıklama yaptı. Birincisi diyor ki Türkiye taraf değil anlaşmaya. Hı. Bu anlaşma Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan arasında. İkincisi diyor ki Türkiye ile birlikte e, Avrupa Birliği de zaman zaman Ermenistan-Azerbaycan barışına katkıda bulunmaya çalışıyor. Biz buna e, olumlu yaklaşıyoruz, Saygıyı gösteriyoruz. Ama burada da yapma yapamazsınız diyor. Eğer siz diyor Burada dayatma yapacaksanız o zaman diyor benim dağlık Karabağ'da askeri, askeri e, polisi bulundurmamın yani barış gücü bulundurmamın bir anlamı kalmıyordu. diyor. Hmm. Dolayısıyla hem Avrupa Birliği'ne hem Türkiye'ye bu konuda e, çok sert mesajlar veriyor. Peki ee, Ukrayna ile alakalı size şimdi bu Putin'i kızdırdı anlaşma silah anlaşması silah sevkiyatı anlaşması dediniz ya. O zaman bu Bayraktar İHA'ları falan filan gittiğinde niye Putin bu kadar sert tepki ya da bir tepki vermemişti ya da verdi de bizim haberimiz mi yok verdi. falan filan diye soracağım ama önce şunu merak ettim Aydın Bey. Erdoğan bunları niye yapıyor? Niye yapıyor? Şimdi İnan Bey Bizim Türkiye-Rusya ilişkilerinin zirve yaptığı dönem geçtiğimiz Haziran ayının ilk haftasıydı. Kahavka Barajı bombalandı. Eee Ukrayna'da büyük bir felaket. Batı, Birleşmiş Milletler'den NATO'ya, Avrupa Birliği'nden Ukrayna liderliğine kadar hemen herkes Rusya'yı suçladı. Ve o gün Erdoğan çıktı dedi ki bağımsız bir komisyon kuralım, bu olayı araştıralım dedi. Hmm. Ve bu olaya Ukrayna çok sert tepki gösterdi. Dışişleri Bakanı ee, çok sert tepki gösterdi. Tanıyoruz artık insanları gibisinden. Buna tepki Türkiye'den gelmedi. Rusya dışişlerinden geldi. Erdoğan'a karşı saygılı olun şeklinde bir ifade kullandılar. Şimdi dolayısıyla Haziran ayının ilk haftasında, ilk yarısında bu olay yaşandıktan sonra e, Zelenski'nin Türkiye ziyaretinde Zelenski biraz e, rahatsız olarak geldi Türkiye'ye. Türkiye'nin giderek zaten Rusya'ya yaklaşmakta, yakınlaşmakta olduğuna dair vurguları vardı. Bunlar belirtiyorlardı. Özellikle seçim öncesi dönemdeki iktisadi ilişkiler, doğalgaz borçlarının ertelenmesi, bir bölümünün rubleyle ödenmesi, hatta Putin'in seçimlerden önce gelme ihtimali de tartışıldı Sams'una gaz gönderilmesi onda da daha <laughs> <laughs> akuya yakıt gönderdiler Akku'ya onun töreni yapıldı Hayır şey e, Karadeniz gazını getirdiler işte Hadi, yaptılar, Tabii ettiler. Pardon Pardon Evet evet evet, evet. Dolayısıyla e, bizim Rusya ile ilişkilerimiz Haziran ortasına kadar özellikle son bir yılda e, görülmemiş ölçüde Muhteşem düzeydeydi. Yani o kadar muhteşemdi ki Sayın Kılıçdaroğlu adına birisi tweet atıp Rusya'yı tehdit bile etti. Karışmayın dedi şeylerimize, seçimlerimize falan. Şimdi e, Erdoğan bunları neden yapıyor? Yani bunun cevabı e, kimsede yok. Çünkü bir gün Rusya'yla bir gün Ukrayna'yla yan yana gözüküyor olmak yani diplomatik bir başarı mıdır? Yoksa pragmatizmin doğru mudur bilinmez. Ama şu var şu çok enteresan ee, Zelenski ziyaretinden bir gün sonra Rusya'dan Kremlin'den ve Dışişleri'nden tepkiler gelirken bizi Rusya'dan kimse aramadı. Hakan Bey gitti Lavrov aradı. Hı hı. Dolayısıyla herhalde Türkiye'nin attığı adımlarla ilgili muhtemelen İza bazı adı. açıklamalarda evet. bulundu ve anlayış beklendiğini ifade etti. ya Azov militanlarının gitmesi Bakın biz Rusya ile bu kadar yakın değiliz demek için acaba ya bunu spekülasyon yapıyorum. Ya böyle basit bir şey mi yoksa arka planında daha farklı şeyler mi var? Bilmiyorum. Yani yurt dışı baskısından bahsediyorum ABD'den ya da Nato'dan gelen bir şey mi var? E, bilemiyorum. Ama e, yani çok kolay yorumlanacak şeyler değil bunlar. Açık de, söyleyin. Bir de Zelenski onları böyle büyük bir gösterişle götürdü. Tabii, hani Tabii. tabii. Yani gittiler, işte hani Ukrayna'ya indiler, orada bir fotoğraf falan adam havalimanında karşıladı, uçağa birlikte bindiler, kahramanlarımızla dönüyoruz, bilmem ne falan filan diye evet. tam Putin'i kızdıracak şeyler bunlar. Kesinlikle. <laughs> Putin'den daha çok Rusya medyası ve kamuoyu e, hala devam ediyor o kızgınlık. Öyle mi? Evet. Hatta bir TV programcısı hanımefendi. Madem Ukrayna'ya silah veriyorlar. Yani bizde PKK'yı. Bizde PKK'yı. Olga Sikebe, evet, Bizde evet. PKK'yı. Dün yine benzeri şeyler söyledi. E, dolayısıyla e, Putin Erdoğan ilk kez telefonla görüşmek için randevulaştılar. Evet. Putin işte çarşamba günü görüşeceğim dedi. Yoksa bunlar bu iki lider birbirleriyle anında görüşebilirler. Sürekli görüşüyorlardı. Evet. E, muhtemelen bir tercüman hatası yok. Konuşmalarda onun da olma ihtimali var. Ee, Türkiye ilk açıklamayı yaptı ve arada Putin kabul etti şeklinde. Gelmeyi. Evet. Hemen e, ben de onu belirttim büyük bir başarıdır falan. Eğer doğruysa tabii. Sonra iki saat sonra Kremlin ziyaretin planlanmasıyla ilgili anlaştık. İki liderin olası bir görüşmesine yönelik hazırlıklarda dahil. Evet. Çeşitli düzeylerde temasların sürdürülmesine karar verildiği belirtildi diyor. Evet. Kremlin. Evet. Yani daha bakıyoruz diyor. Bakıyoruz diyor. Bakıyoruz evet. diyor. Evet. Peki Aydın Bey, şimdi hani dostum Putin falan diyor ya Erdoğan. Şöyle olamaz mı? Biraz tabi egzajere ettiğimi farkındayım da şöyle olamaz mı? Ya işte dostum Putin biliyorsunuz oradayız bizim ekonomi falan faiz sebep enflasyon sonuç dedik tutmadı Ondan sonra buralara geldik, benim biraz para bulmam lazım, y yerel seçim de geliyor falan. Ben bunları söyleyeceğim, bunları da yapacağım, bu Azov komutanlarını da göndereceğim falan. Sen beni bir idare et, biraz sonra... sonra... <laughs> Sonra tekrar bakarız. Şimdi Azov'u göndermeden, Azov militanlarını göndermeden beni idare et dese Putin anlayışla karşılar yine evet. elinden gelen maddi desteği verirdi. Şimdi e, İnan Bey öncelikle Akkuyu'ya 2,5-3 milyar dolara yakın nakit para girişi oldu. Türkiye'nin en zor günlerinde seçim öncesi. Evet. Sonra rubleyle ödemeyi kabul ettiler. Sonra borçların bir kısmı ertelendi. Doğalgaz borçlarının bir kısmı ertelendi. Rus turistler hala geliyorlar. Tam şeyin ortasındayız. Yaz aylarının ortasındayız. Yani turizm sektörü o kadar hassas bir sektör ki bir siyasi gerilimi asla kaldırmaz. Yani e, Rusya açısından önemli bir silah ve tehdit unsuru. Dolayısıyla ben burada e, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Erdoğan'ın tam olarak ne yaptığını gerçekten e, yorumlamakta güçlük çekiyorum. Akşam sekizde 8'de bir konuğunuzla konuşuyordunuz ya da Uğur Bey'le e, tıpkı Mehmet Şimşek olayında olduğu gibi yani birkaç yıl öncesinin e, çok ciddi suçlamalarıyla görevden ayrılan birisinin sonra tekrar göreve gelmesini nasıl açıklayamıyorsak dış politika da öyle. Yani sadece ile da değil. Hemen her ülkeyle ilişkilerimizde e, öngörülebilir olmaktan uzak bir perspektifte olduğu için ne olup bittiğini o güne şartlarına göre yorumlamaktan başka elimizden bir şey gelmiyor açık söylemek gerekirse.